Nasılsınız Mehmet Bey?
Teşekkür ederim hocam. Çok iyiyim.
Hı hı. Yani ağrınsızın var mı?
Yok, sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle sağ tarafımızı ameliyat ettik. Ee, birkaç gün sonra Cuma günü gibi de sol tarafı yapmayı planlıyoruz. İnşallah onda da bir problem olmazsa sizi şifa ile taburcu edeceğiz.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdilik takibimizde de kalmaya devam edeceksin. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Üroloji Kliniği olarak A grubu bir ameliyat olan kapalı böbrek taşı ameliyatı hastanemizde başarılı uygulanmaktadır. Birkaç yıllık bir süreçte e, Türkiye'de bu ameliyatın en fazla yapıldığı kliniklerden biri haline geldik. Sadece ilimizde ve bölgemizde değil, Türkiye'nin tüm şehirlerinden hastalar bu ameliyatı olmak için hastanemizi tercih etmektedirler. Bu hastamızla e, beraber e, beş yüzüncü vakamızı gerçekleştirmiş olduk. Bu vesileyle tüm ekibime eline sağlık diyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Mersin'den geliyorum. Mersin'in bir ilçesinde e, doktora gittim. E, doktor böbreklerimin çok kötü olduğunu söyledi. Her doktor seni muayene edemez, iyi bir doktor bul dedi. Akrabalarım ve arkadaşlarıma haber verdim, araştırdılar. Fethi Sekin, e, Elazığ Fethi Sekin Hastanesi'ni önerdiler, uroloji servisini. Ben e, buraya geldim. Burada anlattıklarından daha iyi şeyler gördüm. Tedavim çok iyi geçti. Doktorum olsun, buradaki personele olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bize iyi baktılar, iyi tedavi ettiler. Herkesten çok memnunuz. Teşekkür ederim. Çok e, hiç ağrı hissetmedim gerçekten. Sağ olun.
Geçmiş olsun.